Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yavrularıma çörek yaptım. Pişirmedim. Yüzünün yumurtasını sürdüm. Çok basit bir börek, çörek. Su, un, maya yoğuruyorum. Mayalanınca açıyorum güzelce. İçine katı yağla yağlıyorum. Kıvırıyorum. Dolaba koyuyorum. Dolap e, donduktan sonra tekrar getiriyorum. Tekrar açıyorum. Bu sefer hafif yağla açıyorum. Tekrar yağını sürüyorum. Bu şey şeklinde, zarf şeklinde katlıyorum. O da donuyor. Bastırıyorum. Tepsiye koyuyorum. Yüzünü yumurtalıyorum. Kesiyorum. Fırına sürüyorum. Bu çok güzel olur. Bu da benim babaannemden öğrendiğim bir çörek. İsmine çörek diyoruz. Telefonum bozuk olduğu için size hepsini gösteremiyorum. Yoğurduğumu, her şeyini gösteremiyorum. Pişince de gösteririm. İyi günler.